Şimdi başlığımız kolay sarma. Tekomek marka bir başlıktır. Kaliteli bir başlık. Şurada altta hem şurada hem karşısında iki tane tırnak var. Tamam mı? Bak.
Tırnak var.
İçini açalım bir görelim. Bak. Şöyle iki tane yüzüğün var. Düşürmezsin. Yayın var. Üzerinde plastik tulum var. Bak. Misine sarmak için makaran var. Makarayı dışarıdan çevirmen için üst kapak var. Tamam mı? Oturtturdun. Kapağını kapattın. Şöyle yapıyoruz. Şu üzerinde düz çizgiler var ya. Düz çizgiler.
Şey gelecek.
Heh, yüzüklere bakacak. Çizgi çizgiye geldiğinde yüzüklere bakıyor. Heh, takması çok kolay. Şöyle kulaçladığında, tamam mı?
İki kulaç mı gelecek?
Kulaçladığında iki kulaça kadar misinanın kalınlığına göre misina alır. Tamam mı?
Bu misina kaç çık?
Bu 3 milim. Buradan misineyi taktım. Karşıdan çıktı. Tamam mı? Misinanın iki ucunu bir araya getiriyoruz. Şu şekilde topladım. Topladım. Böyle denk geldi. Ok işaretleri gösteriyor zaten sana. Tamam.
Şöyle çevir.
Heh, aynen.
Şöyle sarıyor yani.
Bu tarafa doğru şöyle kolay bir şekilde sarıyoruz, tamam mı? Misinan dipten koparsa şu yüzükler, bak bu kaliteli bir başlık olduğu için yüzükler yataydır. Dipten kesme yapmaz. Tamam mı? Kırılmayı kolay kolay yapmaz. Yaparsa ilk kafada söktüğüm gibi söküp misinanı çıkartıp tekrar toplayıp dışarıdan sarıyorsun. Tamam mı? Kolay sarmalı bir başlık bu. Şimdi uzunluğu ne kadar olacak? Şimdi gaz vererek yere vurduğunda yay aşağıya iner, makarayı bırakır, misinan uzar.
Uzar.
Şu şekilde hemen sana göstereyim.
Şimdi Aşağı vuruyorsun şey toprağa.
Heh, düz vuruyorsun gaza basıp. Şu şekilde kenardan kestim.
Nasıl gelecek?
Geldim. Tamam mı?
Tekrar basıyor buraya.
Buradan kenardan kestim.
Tamam.
Bu şekilde uzunluk olursa motorun boğulmaz, balataya yük binmez, motoruna yük binmez. Tamam, misinan kısaldıkça burayı gaz verip hafiften yere böyle tık tık vurduğunda misinan açılır. Tamam.
Şurası böyle olacak.
Aynen öyle.